Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz.
Ben Mert Ali.
Ananı düştüm. Arkadaşlar bugün Mert'le birlikte birbirimizi trolleyeceğiz.
Ne yapıyor?
Ve burada yine baba var.
Ben hiç istemiyorum. Gene.
İyi videolar yazıyor. Hadi gir kanka.
Kanka senin Cugulin varmış.
Cuguli gitti. Oğlum o benim değil, babanın. Kanka onu ben de yapmak istiyorum da ya şey.
Hı.
Kanka onu ben de yapmak istiyorum da bende şey yok ya. Ya ben de kanka coin yok.
Nasıl yani? Kaç coin'in var?
Kanka coin değil. Koyun koyun.
He koyuyorum tamam.
Koyun peti yok.
Şu an senin kaç coin'in kaldı?
Kaldı mı yoksa? <laughs> Çünkü kanka bende 120 bin coin var da hala.
Kanka benim RVI Peoples yine dedik ya.
Bu arkadaşlar Mert ile birlikte birbirimizi trolleyeceğiz bu videoda. Yani trollden kastımız o. Ama yan base'i eledikten sonra başlıyor.
Ama yan base eledikten sonra.
Bunu arkadaşlar her şey dahil. Base'leri alma falan her şey. Yani ben Mert Ali'yi mesela daha gidip de bir tane jeneratör ya da bir tane base'e obsidyenle kapatabilirim.
Sen yaparsın.
Onu ben yaparım zaten, onu yapasım da var.
Ama bunu, kanka oradan atladın şimdi canın kalmadı ki senin.
Base'i alın. Ne olacak?
Alma alma, hayır alamazsın. Ben de ölüm.
Alabilirim ya. Bana ne?
Alamazsın.
Bana ne?
Alamazsın.
Bana ne?
Troll daha başlamadı.
Doğru. Ama sen aldın şimdi base'i.
Geldi oğlum.
Gelmedi. Nereden biliyorum?
Oğlum dur ya.
Belki gelmedi.
Bekle.
Şöyle minimal minimal böyle.
Bekle.
Minimal troller.
Ben sırf trolle başlamasın diye yan base elemeyeceğim.
Ben eğileceğim.
<laughs> Şaka yapıyorum. Bekle geleceğim. Bir şey yapıyorum. Hı, geliyorum. Oğlum ben de diyorum hava neden bu kadar sıcak? Hırkayla duruyormuşum.
Ya çocuk hırkayla duruyor üstünde, haberi yok ya. Beyza alıyorum.
Alamazsın oğlum, daha başlamadım. Dur bekle. Ben şunları bir...
Alamazsın diye bir şey yok kanka yani.
Kanka alamazsın ama.
Yo, biz normal oynarken de alıyoruz.
Ama kanka o normal. Alma lan. Hadi bakalım hadi. Alamazsın. Gir. Set çek bir tane de gapple al da al. Ya da ben TNT alacağım.
Bir tane ateş topu al ve İtalyan savunması yap.
İtalyan soğuması yapıldı. Adamlar TNT koydu.
Sen var ya. Oğlum ben eğimim ben şeyi ayarlamayı unutmuşum
Kanka trollü bu arada şey yok. Yeni maça giremezsin.
<laughs>
Yeni maça girersen zaten herkes sana söver.
Kanka ben DPI'yi yükseltmiştim. Mouse'un kendi DPI'yi var diye. Mouse'un kendi DPI'ni açmayı unutmuşum. Ben yeni mouse aldım ya.
Aferin sana.
Onun DPI ayarını ayarlamayı unutmuşum.
Kanka ben bir şey fark ettim. Butterfly Click'le kanka var ya. Kanka sen hani video izliyorsun filan ya. Kanka ben bir şey fark ettim kanka. Ben var ya yol yaparken kanka 12 CPS basıyormuşum.
Kanka.
Ben 10 CPS filan yaptım sanıyordum.
Sence ben ne yedim? Sence ben ne yedim?
Nasıl yani?
Her butterfly yaptığımda GPS bitiyorum oğlum ben.
Ha, o açıdan söylüyorsun.
Ama şey yani.
O benim dikkatim dağıldı, öldüm ya.
Nadir yiyorum.
Kes. <laughs>
Nadir yiyorum. Onda da adam bana böyle vurdu mu stresten çok hızlı tıklıyorum, GPS'im bitiyor.
O ben haberim olmadan bazen o kadar yüksek CPS'e çıkıyorum ki.
Bende de oluyor böyle. Bir tane adamı sinirleniyorsun değil mi?
Kanka bak az önce kanka yol yapıyordum, çapraz bir yapıyordum ya. Kanka bir anda CPS'e bir baktım 13 CPS yapmışım. Belki o da 14'e geçtim de ben görmedim.
Kanka bak benim yeni mouse geldi ya bak. Bak şu an ben böyle 16 GPS yapıyorum. Yeni mouse baya güzel.
Arkadaşlar böyle şimdi aldığımız mouse'u söyleyeceğim. Ben de mouse, ben yani mouse almıştım da mouse biliyorsunuz drag olmuyordu.
Çöp çıktı.
Çöp değil lan. Onu zaten ben yılbaşı çekilişinde de arkadaşıma vermeye karar verdim. Arkadaşımın mouse'u yokmuş. Zaten mouse'u hiç kullanmadım.
Bir kere drag click sadece denedin o kadar.
Evet baktım olmuyor. Hiç dokunmadan şu anda kenarımda duruyor. Duruyor. Bilgisayarıma bağlı mı? Evet. Ama kullanmıyorum yani.
Atlama atlama ya.
Ya atlayayım oğlum ben.
Ha tekmiş tek.
Adam zaten tek dal alırsın.
Alamadım.
Aferin sana.
Yarım kalbi var ha.
Beyza aldım kanka.
Ah, niye alıyorsun ya?
Canım istedi.
Adamı kesmişim lan, adama vurdum. Adam da yol yaparken düştü, puan geldi bedava.
Minimal troller.
Kanka şimdi ben seni obsidian'e kapatabiliyorum değil mi?
Hayır kapatamıyorsun.
Kanka yeni tura geçmek dışında her şeyi yapabiliyorum istediğim. Butterfly sesi çok gelmiyor değil mi?
Kanka çok geliyor oğlum.
Çok.
Şunları kıs artık ya.
Oğlum tamam, çok geldiği için drag click'le yol yapacağım.
Allah Allah. Aman Dracula'nin hiç gelmiyor ya.
Oy, bloğun içine sıkıştım. O yüzden ölüyordum. Sen beni koru. Kırın.
Tamam, ben de eledim.
Tamam, yan base elendi.
Ve ben base'i aldım.
Ben de bu base'i aldım.
Niye alıyorsun ya? Daha adamı elemedik.
Evet ya, ben malım, sağ üstte de bak. Sağa da bakmıyor.
Evet.
<laughs> Ya.
Ah be.
<laughs> Tahmin etmiştim bu arada.
Tutmadı be.
Ya ben turkuazı kırayım be.
Bak kanka 13 CPS'e geç. Oha.
Kaç CPS?
18 Butterfly'la. Oğlum ben adamlara vs atarken niye bu kadar CPS yapmıyorum da sadece blok koyarken bu kadar oluyor CPS yapıyorum.
Sen öldün mü?
Şu anda ölüyorum. Ne oldu, base'imi alacaksın? Ölmüyorum da.
Aldım ki base'i, ben çoktan gittim.
Adam elmas set oldu. Kaç kaç kaç. Elmas setli adamdan kaçıyorum. Çek.
Oğlum benim.
Kanka var ya. Arkama bakayım dedim. Arkama bakayım dedim. Kanka. Adam kanka. Olduğum yerde kaldım kanka. Aldığım yerde kaldım kanka. Adam bir anda kanka fireball attı. Neyse ki end sandığımda eşyalarım var benim.
Üf ya. Neyse ben yan base'i alayım bari. <laughs> Hayır çık. <laughs>
Kanka şöyle bir alev topu atsam ne yaparsın?
Gelmedi ki. Oh, yan base'i sömürdüm oh.
Yani 5 sana girsin kanka.
Mis mis. <laughs> Ay yavrum. Hani ya ben de sana aynısını yemin ederim bana söylemiş.
Kanka minimal bak, minimal bunlar, minimal.
Yani şerefsiz desem.
Şerefsiz diyebilirsin oğlum.
Niga köpek desem.
Bak. Bak videoyu çöp etme. Ben narkoz atarım sana.
<laughs> Ama niga köpek diyebilirim kanka yani.
O zaman ben de sana narkoz atabilirim.
E kanka sen şey diyorsun. Senin elmas setlerin yeşil miydi?
Maalesef evet.
Eyvallah canım benim. Ona göre de alacaktım. Evet. Adam base'ini endstone'la kapatıyor ya.
Ya boş ver oğlum o zaman o adamlara.
Kesiyordum ya. Elmas set olmasa 10 kere gitti bu arada.
Öyle mi?
Öyle ya.
Sen bana çekilsene. Benim burada bir yarım kalmış mesai vardı da.
Öyle miymiş kanka?
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Var ya adama kanka fireball attım. Adamı aç.
Gördüm.
Gördün mü onu?
Gördüm.
<laughs>
Nice fireball.
Nice fireball bro. Kanka var ya, bu arada ben aldığım her şeyi kanka end sandığına koyuyorum.
Ben de.
Beni istediğin kadar da base alabilirsin yani. Gidiyorum base'leri topluyorum topluyorum. End sandığına koyuyorum.
Aynısı.
Oh. Koy koy koy.
Ne? Ne diyorsun?
Hemen. Sus lan.
Bed gitti.
Bet gitmesin bet. Bet sana da zarar. Ya bana daha çok zarar aslında.
Gitsin. İşte ben o yüzden kırdırttım ki adama.
Elmas setli yeşilli adama ölmüş la.
Ah ya of ya. Niye ölüyor ki? Mal mı yeşil ya?
Sus lan. Konuşma lan.
Şimdi sen bana bir şerroluk yapacağım onu biliyorum ama. Ne zaman işte. Bir de ben tüm eşyalarımı en sandığımdan alıyorum.
Kaan ne zaman olduğunu çok ben de tam bilmiyorum ama sana şöyle söyleyeyim. Bir 64'lük altınım var.
Bende de aynısı vardı, harcadım. Okey alacaktım da amacımızın adamı öldürmek değil troll olduğunu hatırladım. Ve bende 3 tane su kovası var. Sence neden 3 tane su kovası aldım?
Ya.
Deniz, neden 3 su kovası aldım sence?
Neden?
Sürekli CTRL ile basılı tuttuğum için.
Ne?
CTRL ile basılı tutup alınca hep çok tüm paran kadar alıyor ya.
He peki neden su kafası aldın? Niye altına base yapacaksın?
Bilmem. Yapmayacağım lan. Sen bana fireball atarsın, ben seni tanımıyorum.
Aa, hayır, hayır, hayır. Ölmeyeceğim. Mert'den önce ölmeyeceğim. Mert'den önce ölmeyeceğim. Bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp.
Öf.
32 tane altına full şey aldım.
Ben full gapple alıyorum var ya. Hayır, demir kılıç almayı unutmuşum.
Ben tahta kılıçla oynuyorum. Ne diyorsun oğlum?
Bende de aynısı bak. O yüzden. Kanka bize bir şart basabilir misin?
Hayır basamam. Basamam, PvP'deyim.
Karşılıklı
Ve kaybettim.
Yeah.
Orada adam var ve adamın canı full. Hiç dalma bence.
Emin misin kankam? O mu kesecek mi? Full ya. Değil mi kankam?
Full full kanka işte. Sanki onun yerine adamların yatağını kırsan daha iyiydi.
Ayata mı var?
Adamlar full şey bu arada. Yün. Full yün direkt atla geç. Direkt kır. Dümdüz.
Ya bir yarım kalbi kalmıştı.
Ya ezik ya. <laughs>
Eziyim değil mi ya?
Değil mi? Kanka beni bul.
Buldum. <laughs>
Ya. Dur bakayım, daha klik yapacağım.
Ne yapacağım?
Daha klikle 8 CPS yapıyorum.
Ben 16. Çok zor. Biraz zorlarsam GPS'im bitti belki.
Kanka bak ben blok koyarken gerçekten artık ne oluyorsa bana kanka 13, 14, 15, 16'ya kadar çıkıyorum.
Kanka. Oğlum bak sen eskiden çok... <laughs> İşte bak bu düşeceğim korkusuyla sen hızlı tıklıyorsun.
Hayır kanka az önce kanka böyle bir tıklama şeyine bakmak için.
Beyza alma gel direkt. Blok atıyorum sana.
Ne güzel attın ya.
Tut, vuramadı.
Tam olarak bana attın yani. Tutundum da öldüm ya. Alma base'i.
Anlam anlam.
Niye aldın base'i?
Evet ya. Niye alıyorum ki ya?
İtalyan savunması.
Yap İtalyan savunmasını.
Yaptım bile İtalyan savunmasını.
Lan ben nasıl öldüm?
Adamlar yine TNT koydu. Bizim yatak yine gitti.
Yedim sizi. Birini yedim. Tamam aferin.
Yine ben yedim.
Bence troll başlasın. Değil mi? Evet troll başladı.
Hayır yan base'i eylemedik.
Troll başladı kanka, ben bilmem. Yan base bize gelecek yoksa başladı.
Yani şey. <laughs> Köpek.
Ne oldu?
İnşallah ölürsün. İnşallah orada tutamazsın.
Amin. Amin amin.
Ya.
Amin.
İnşallah orada sömürülmüştür. Yeah. İnşallah yeşil seni keser.
Kesti.
Bu keser bu arada.
Ah be, öldüm ya.
<laughs> Ayağın kaysı. Kanka elim kaysı, böyle elimde bir kağıt var. Ona sağ klik atsan.
Ben duydum kanka. Onu yapınca kanka narkoz yiyormuşsun ya.
Allah Allah ya. Değil mi ya?
Değil mi? Allah'ın işi işte, ne bakarsın. <gasps>
Hadi, hadi aslanım. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Hadi yeşilim benim. Hadi canım benim.
O bir tık zor.
Hadi canım benim. Hadi yeşillerim. Hadi adamım. Hadi canım benim. <laughs>
Ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Adam sana gelmeye çalışırken düz yolda yürürken düştü. Ona güldüm. Sonra bir anda sen de düştün.
Ya ben stres yaptım. Niye söylemiyorsun? Ayıp ediyorsun ya.
Kanka sen nerede? Kanka tamam gidiyorum, hadi hadi.
Ha, beni bul.
<laughs> Nasıl buldum ya? <laughs>
Bulamadın ki. Bulamadın ki.
Buldum buldum, içine girdim, içine girdim bana.
Yo yo yo, ne alaka ya.
Kaç dakika oldu ki video?
17.
Ya kim beni arıyor? Kim beni arıyor yine? Ya aramayın artık.
Kanka bak, senin arkadaşlarına şimdi başlayacağım he.
Kanka 15 kere arıyorlar ya.
Ya o zaman ben base aldım, hadi be.
Kim arıyor bu sefer? Ha Yiğit.
Ha, ben adamla gidiyorum.
Git kankam. Gelsene oğlum artık. Adamlar geldi. Adamlar geliyor.
Gelsinler, boş ver.
Sen de benim gibi yükseliyorsun. <laughs> Tamam, bed kırıldı, troll başladı.
Ya bizim
Mantık öyle.
ben bed kırılınca trollün başladığını bilmiyordum ama.
Benim kilim. Troll başladı kankam. Ya adamların bedini kırdığımıza baş.
O yatağı ben kıracağım.
Ya herhangi bir Bak sana yardım ediyorum. Ya bana saldı adamı ya.
Sen bana et yardımını ya. Sen bana yardım et ya.
Ben sana yardım ediyordum ya.
Ya sen
İnşallah internetin kesilir.
amin amin.
İnşallah internetin kesilir.
Olmayacağını bildiğim için rahatım.
İnşallah yol yaparken düşeriz.
Amin. Kanka CPS'e bakmak istiyorum kanka kaç CPS yaptığıma.
Aa, elim kayıyor kanka.
Bu yüzden hemen düşebilirim gerçek anlamda.
Kanka hiç görünmüyorsun ya. Adam görmedi harbi ya. Oğlum ben şeyi çok seviyorum.
Bir tık easy oldu ya.
Ben şeyi çok seviyorum. Böyle yürürken adamlara yol yapan adam... <laughs> Kanka adamlara yol yaparken böyle adama bakıyorsun, tamam mı böyle? Adam seni hala fark etmiyor. Bir süreden sonra bir tane yumruk atıyorsun, düşüyor.
Abi.
Kanka ben onu şey yapmıştım. Bir tane adamla oynuyordum. Kanka arkana bak. Maviydi. Mavi kanka arkana <laughs> baksana dedim. Adam beni gördü. Adamla bir iki saniye bir bakıştı. <laughs>
Adamı bir yumruk vurdun.
He, bir yumruk koydu. <laughs> Hadi be, hadi gri, hadi, hadi turkuazım.
Gri. Gri.
Pardon. <laughs> Turkuaz.
Gri. Kanka sorunlar mı var?
Turkuaz.
Ne oldu, hasta mısın? Ben de bir tık hasta ya.
Adama bak, adam zümrütü almadan gidiyor ya.
Tabii oğlum benlik değil ya.
Ama zıplama iksiri. Görünmez. Hadi yeşil, hadi yeşil.
Gömmedik zaten var. Evet, yeşile gitme vakti. Yeşiller orada kapışa dursun ya.
Ki yeşillerin ikisini de kitkat etti sarı.
Aa! Bir tane kocam var ya şimdi. Kaçma mod 10. Doğru, koş koş koş. Tık tık. Lan çekemedim. Oyunum bug'a gitti. Aa, oyunum bug'a girdi. Aa, öldüm Mertali.
Mert Ali şansa bak, öldüm. Haydi bakalım. Aa, şansa bak, yeşil bizim base gitti. Ama ne hikmet arkadaşlar. Bizim yatağımız yok. <gasps> Allahu Ekber. Mert Ali. Mert. Mert Ali beni bulma, sana 500 TL vermeyeceğim.
Kanka ben bir bazen ara ara sesimi kapatabilirim.
Tamam. Mert Ali beni görme, sana 500 TL vermeyeceğim.
Ya
Ay ayağım kaydı kanka ya. Beyzi aldım.
üf ya, neden ya?
Kanka bu arada 23 dakika oldu video.
Ya oğlum bir kere de uzun video atalım.
Bir kere 20 dakikalık kaç tane videomuz var lan? Gel şuraya. Ben bitiriş yapıyorum.
Tamam, bundan sonra birlikte oynayalım.
Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.